Dünya üzerindeki tüm paranın toplam miktarı nedir? İnsanların cüzdanlarında ve banka hesaplarında bulunan toplam para doksan beş trilyon dolardır. Bu paranın yalnızca yüzde altısı cüzdanlardadır. Bu da yaklaşık altı trilyon dolar yapar. Geriye kalan seksen dokuz trilyon dolar ekranlardaki dijital rakamlardan ibarettir. Yani herkes bankada tuttuğu parasını hemen şu anda çekmeye kalksa çekemez. Çünkü böyle bir para yok. Peki tüm insanların toplam borcu ne kadar dersiniz? O da yaklaşık üç yüz yirmi üç trilyon dolar. Toplam parayı bu rakamdan düştüğümüzde iki yüz yirmi sekiz trilyon dolarlık bir açık var. Yani istesek de ödeyemeyeceğimiz bir borç. İşte paranın işleyişi böyledir. Para piyasaya borç olarak verilir ama borcun kendisi yaratılmadığı için piyasa daima bankalara borçludur. Peki sizin borcunuz ne kadar?